Bir sorum olacaktı. Şimdi merkez, merkezinize en çok hangi sorunlar ön planda ve e, tabii ki danışanlarınızın e, sorunları, çocuklar ya da e, ergenler de geliyordur büyük olasılıkla. Ve ikinci sorum da Türkiye'deki yaşayan insanların psikolojisi normal mi, anormal mi? Yani Türkiye'deki insanların, en uzman olduğumuz için soruyorum. Analiz ettiğinizde sağlıklı bir insan e, kitlesi mi oluşturuyor Türkiye'de yaşayan insanlar, yoksa son zamanlarda biraz böyle ekonomik nedenlerden dolayı biraz e, daha mı sorunlu bir tık daha?
Kafayı yemişler mi?
Yani sebepler tek başına ekonomik olmamakla beraber, e, yani daha evrensel baktığımızda da zaten insanı ilgilendiren e, ciddi problem durumları söz konusu olduğu için e, insanın daha iyiye değil psikolojik manada daha kötüye gittiği tablolara fazlasıyla sık rastlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, çabamız, gayretimiz de zaten bunun önünü alabilmek ve hani en ufak bir etkiyle belki çok büyük kelebek etkilerine dönüştürebilmek de en, en ufak bir dokunuşla beraber. Ee, ama iyiye giden değil, daha kötüye giden bir tablo olduğunu söylemek mümkün. Zaten gerekçeleri de ortada. Evet.
Peki e, sizin merkezinize gelen e, çocukların en büyük sorunu ne? Yani daha fazla hangi sorunla geliyor merkezinize veliler, aileler?
Evet. Evet. Yani yaş grubuna göre elbette bu değişiyor. Ee, sıfır altı yaş evresinde yine belirttiğim üzere e, teknolojinin yarattığı zayiatlar diyelim. Yani burada çocuklarda dikkat problemleri, hareketliliği ve dürtüleri kontrol etmekle ilişkili e, gelişen durumlar. E, o ilkokul ve ortaokul ölçeğinde e, bunun eğer devamı geliyorsa yine devamında gelen dikkat problemleri e, olmakla beraber öfke kontrol problemi olarak nitelendiriyor ailelerimiz ama e, öfke kontrol problemi hani daha çok yetişkinler için kullandığımız bir tabir olmakla beraber e, çocukların e, her halükarda kapı teknoloji kullanımına çıkıyor.
Teknoloji olarak teknoloji.
Yani izledikleri videolar, içerikler, e, oynadıkları şiddet
Oynadıkları şiddet oyunları.
Maalesef.
oyunları, saldırganlığa ve öfkeli tutumlara, davranışlara yönlendiriyor. Şu da bir etken, beyefendinin sorusuyla da ilişkili olacak. Aile içerisinde bir düzenin olmadığı, e, sıfır altı için söylüyorum ve e, ondan sonra ortaokul sürecini e, bu manada ifade edebilirim. Ortak evet ve hayırların uygulanmadığı bir sistemde büyüyen çocuğun her zaman e, kaygı e, profili sergilemesi muhakkaktır. Çünkü ortak tutum yoksa hayatı yeni öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Düşünün, etrafınızdaki insanların doğru ve yanlış algısına göre sizde de e, bazı tohumlar atılacak ve filizlenecek. Ama karşınızdaki yetişkinlerin doğru ve yanlışları durum ve şartlara göre değişebiliyor. Bu küçük bir çocuğu müthiş düzeyde tedirgin eden, huzursuz eden bir duruma dönüşüyor. Kaygıya sebebiyet veriyor. E, karşısında tutarlılıkla anne ve babanın